Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün Tinkercad üzerinde kardan adam tasarımı yapacağız. İlk önce çalışma düzlemimize isim vermekle başlayalım. Kardan adam diye ismimizi verelim. Kardan adam yapmak için küreleri kullanacağız. Küreleri 50, 50 ve 50 olarak şekillendirdim. Rengini beyaz yapalım ki kardan adama benzesin. Kopyalayalım. Hemen üzerine bir kardan adamın üzerine bir şey daha koyacağız. Bunu da kardan adamın üzerine koyacağız. Bunu 40 yaptım küçük olması için. Büyükten küçüğe doğru ilerleteceğiz. Tam üzerine geldim. Biraz arkasında kaldı. Üzerine geldim. Şimdi ikinci şeyi de kopyaladım. 30, 30. Kademeli olarak küçültüyorum yukarı giderken. 30 şeklinde yaptım. Açısını değil, kendisini kaldırıyorum yukarıya. Kardan adamın temel şablonunu bu şekilde oluşturmuş oluyoruz. Biraz düzeltelim. Yamukluklar var. Böyle gayet kardan adama benzeyen bir şekil oldu. Şimdi bunu yaptıktan sonra kardan adamımıza mesela ne ekleyebiliriz? Burun ekleyebiliriz. Kardan adama burun eklemek için şöyle bir koni alıyorum. Şu bölgeyi 20 yapıyorum. Bu çünkü biraz büyük. 10'a düşürüyorum. Sonra buradan uzunluk haricinde şurayı da 10'a düşürdükten sonra açısını düzelteceğiz. Önce şuradan 90 derecelik bir açı veriyorum. Şöyle tersine doğru 90 derecelik bir açı vereceğim. Bu tarafa doğru aldım. Şimdi dışa doğru 90 derecelik bir açı vereceğim. Bu tarafa doğru aldım. Mor renginde şu anda. Turuncu rengine değiştirelim. Havuca benzemesi için. Şimdi bunu yukarı doğru kaldıracağız. Kardan adamın burnuna gelecek şekilde. Biraz daha yukarı kaldıracağız. Tam burun hizasına geldiği zaman böyle içeri doğru yerleştireceğiz. Bu şekilde biraz daha yukarı çekip şu kısımda çektikten sonra şöyle biraz daha içeri alıyorum. Biraz daha aşağı alıyorum. Evet, tam şu an ortalamış durumdayız. Şimdi gözlere ihtiyacı var kardan adamımızın. Gözlerini küreden yapabiliriz. Ama burada Tinkercad'in kendi şeyleri var. Buradan kendimize göz seçelim. Şöyle bir göz alalım mesela. Bu gözü kardan adama gelip hazır şablonlardan kardan adamın yakınına getirip şu şekilde hizalayıp Yerleştirdik. Şimdi kardan adamımıza burada Tinkercad'in bize hazır olarak verdiği şekillerden faydalanalım. Göz şeklini kullanalım. Şimdi burada gözü tutacağız. Kardan adamımızın tam burnunun üst tarafına getireceğiz, yerleştireceğiz. Biraz dışarıda kaldı. İçeri alalım, dışarı alalım. Yukarı kaldıralım. Gözümüz yerleşti. Bu sefer tam tersi olan bir de gözü tutalım. Yukarıya kaldıralım. Biraz dışarıda kaldı. Biraz yukarı alacağız. Hizalama olarak. Şu şekilde. Şu şekilde gözleri yan yana yerleştirmiş olduk. Şuradan biraz daha aşağı aldık mı herhalde tam olacak. Aynen öyle. Şu şekilde oldu. Kardan adamımızın şimdi kol yapalım kardanımızı. Şöyle bir kol şekli tercih edelim kardan adamımıza koymak için. El oldu daha çok bu. Şöyle yaklaştıralım kardan adamımızı. Şuradan tam üst tarafından şurasından eli çıksın. <laughs> Aynen, bir de öbür tarafından çıksın öyle. Şöyle tutalım. Bu şekilde taktık. Şimdi bir de kardanımıza şapka ekleyelim. Burada hazır şablonlardan şapkamızı ekleyelim. Şu şekilde getirelim kardan adamın üzerine şapkayı. Tam şöyle götürelim. Evet, sinirli bir kardan adam oldu ama güzel bir kardan adam oldu. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki tasarım videolarında, Tinkercad üzerinden tasarım videolarında görüşmek üzere. İyi günler diliyorum.